Serhat Öncüler hocamıza şu sorumu sorar mısınız demiş bir izleyicimiz. Ben emir cümlelerinden ya da hesap sorar gibi cümlelerden hiç hoşlanmıyorum. Özellikle arkadaş çevremden çok müzdaribim bu konuda. Ayrıca eleştirel cümlelerdeki kesinlikle nefsime ağır geliyor, modum düşüyor. Bir de bazı arkadaşlarımın esprilerinde kaba ifadeler oluyor. Nasıl tepki vereceğimi şaşırıyorum. Tebessüm etmek istemiyorum. Hayaya, edebe, takvaya uygun hareket etmeye çalışıyorum. Ancak böyle durumlarda olunca nasıl karşılık vereceğimi bilmiyorum. Kısaca yorumlarsanız memnun olur, olurum. Ayrıca e, Serhat hocamızla bazen empati yapıyorum. Kendisine dua ediyorum. Üslubundaki netliği de bana iyi geliyor. Allah kendisinden razı olsun. Amin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi. Evet. Peki, e, emir cümleleri ve hesap sorucu cümleler ve arkadaşlarıyla da yaşadığı ilişkiler.
Hı hı.
Şimdi genel anlamıyla aslında hepsinde ortak olan nokta insanlarla ilişkilerdeki etkileşimler sırasındaki konuşmalardaki iletişim şekli anlamında e, bir zorluk yaşaması hali. Şimdi burada şunu anlamamız çok önemli. Gerçekten bu kişinin yaşadığı sıkıntı, rahatsızlık, rahatsızlık yaşanmasını gerektirecek bir şeyden mi kaynaklı oluyor? Yani sıkıntının sebebi dış kaynaklı mı? Yoksa sıkıntının sebebi iç kaynaklı mı? İç kaynaktan kastettiğimde kişinin alınganlığı, işte ee, ne diyelim e, hassasiyeti, çabuk kırılabilmesi gibi e, durumlar.
Hı hı.
Bunların ilk önce netleştirilmesi lazım. Bu e, kişi de, izleyicimiz de ilk önce bunu olabildiğince e, somut bir şekilde, olabildiğince objektif bir şekilde belirlemeye çalışacak. Karşı tarafın söylediği şeyler aslında gülüp geçinilebilir, hatta belki şakaya vurulabilir, hatta bir muhabbete dönüşebilir şeyler mi? Yoksa karşı taraf gerçekten sınırları ihlal eden, insanın saygınlığını, işte e, izzetini, şerefini e, bozacak, alay edilme gibi işte ya da rahatsız edici tarz böyle e, e, aşağılamalar, bu tarz şeyler mi içeriyor? Bunların ilk önce tespit edilmesi lazım. Çünkü hayatta ikisini de görüyoruz.
Hı hı.
Sınır bilmeyen insanlar var, sınıra e, giren insanlar var. E, bunlara invaziv diyoruz, yani girişken, girici insanlar. E, kişinin e, izzetine, şerefine, haysiyetine böyle fark etmeden veya bilerek e, helal getiren laflar, sözler, e, cümleler söyleyebiliyor veya kişiyi kırıcı şeyler söyleyebiliyor.
Hı hı.
Veya tam tersi aslında gündelik ilişki içerisinde o ilişkinin kaldırabileceği bir muhabbet ama bu sefer de karşı tarafın alınganlığından kaynaklı.
Hassas bir insan olmasından kaynaklı bu sefer e, bir sıkıntı görebiliyoruz. İkisini de e, görebiliyoruz. O yüzden ilk önce bunun net bir ayrımının yapılması lazım. Bu peki nasıl yapılır? İlk önce yaşadığı olayları, durumları not alsın. İşte Ahmet şöyle dedi veya Ayşe böyle dedi, ben şöyle hissettim, kırıldım, işte döküldüm, rahatsız oldum vesaire. Bunları toplasın. Sanki böyle bir dedektif gibi. Benim bu şahsa e, ilk e, önerim bu olacak.
Hı hı.
Bir dedektif gibi toplasın. Başka insanlarla, başka ortamlarda, başka durumlarda neler yaşanıyor? Ne gibi anlarda kırılıyor, darılıyor, sıkıntı yaşıyor? Bunları bir toplasın, bir dedektif gibi. Ama olabildiğince objektif bir şekilde. Yani o böyle dedi, ben böyle yaşadım.
Hı hı.
Hani bu şekilde. E, kişinin yaptığına, ettiğine yorumlar katmadan. Zihninizde canlanabildi mi? Mesela o beni kırdı, o benimle alay etti gibi yorum cümleleri değil de direkt karşı tarafın söylediği cümleyi, direkt karşı tarafın yaklaşımının ne olduğunu, sanki bir aynen burada şimdi bizi kameralar nasıl çekiyor, kameralar bizi çekiyor, bizim görüntümüze veya bizim konuştuklarımıza bir şey ekliyor mu?
Evet. Hı hı. Hayır.
Eklemiyor. Olanı olduğu gibi kaydediyor.
Alınganlık bir şeyler mi ekletiyor acaba ona? Öyle düşünmesini mi sağlıyor hocam?
Evet, alınganlık derken aynen öyle. Kastettiğim orada kişinin deneyimleme şekli.
Hı hı.
Kendi algıları. Bir kişiye çok arkadaşça yaklaşabilirsiniz. O bunu alaya edilme gibi anlayabilir.
Hımm.
Mesela bir şeyden bahsetmiştim. Yine Allah-u Teala aklıma getirdi. Bir narsistik hasta e, çocukluğundaki yaşadığı travmaları anlatıyor. Karşısındaki deneyimi az olan terapist de e, orada demek ki bir böyle yoğun bir empati yaptı. Ağlamaya başlıyor. Hani çocuk, bir, bir çocuğun başına gelen travmalardan içleniyor, ağlamaya başlıyor.
Hı hı.
Şimdi terapistinin ağlamasını bu anlattıklarından kaynaklı, hani kendisini anlaması, kendisine destek olması, kendisine yakınlaşması gibi anlayabilirdi. Böyle yorumlayabilirdi ama o narsistik kişi nasıl yorumluyor? Alay edildiği şeklinde yorumluyor.
Hayda!
Evet. O zaman da diyor ki sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hani ben sana burada bir şey anlatıyorum, sen ağlıyorsun.
Hımm.
Şimdi kişinin yaşadığı şeyi nasıl algıladığı zaten çok önemli. Nasıl algılayacağı. Zaten algıları değiştiren bir şeydir kişilik bozuklukları.
Hı hı.
Ha bu kişide kişilik bozukluğu var anlamında söylemiyorum. Hepimizin algıları bir şekilde kendi karakterimizden, kendi kişiliğimizden etkilenir. Zaten gündelik hayatta şöyle bir bakarsanız bunu deneyimlersiniz. Bir olaya bir insan farklı bir yorum yapar, başka bir insan farklı bir yorum yapar. Bir olaydan birisi biraz üzülür, birisi sinirlenir. Birisi ağlar, öbürü sevinir mesela. E, kişilikler, karakterler kadar, insan kadar algılar da o kadar çok. Hani herkes aynı şeye aynı şekilde bakmıyor.
Evet.
Bunu değiştiren de insanın deneyimleri ve karakter yapısı.
Şimdi o yüzden acaba bu kişi alıngan mı? Yoksa gerçekten alınacak şeyler mi yaşıyor? Bunun netleştirilmesi lazım.
Sanki ayrıca eleştirel cümlelerdeki kesinlikle nefsime ağır geliyor demişler.
Orası kesinlik mi, keskinlik mi acaba?
Hımm.
Eleştirel cümlelerdeki keskinlik.
Ha, evet, keskinlik. Hımm.
Belki eleştirilmeye karşı da bir hassasiyeti olduğunu söylüyor ama eleştirilmek eğer düzgün bir şekilde yapılıyorsa aslında iyi bir şeydir.
Yani Hı hı. Yani bu dediğinize çıkıyor. Biraz alınganlık yönü bu mesaja ağır basıyor.
Acaba, acaba hani bilemiyorum.
Hı hı.
Etraftan birincisi saygı duyduğu ve fikrine, düşüncesine güvendiği insanlardan kendisiyle ilgili geri bildirim alsın.
Hımm.
Birincisi.
Hı hı.
İkincisi bahsettiğim biraz önce konuştuğum o olayları e, olabildiğince objektif, tarafsız bir şekilde yazsın, not alsın.
Evet. Not alsın.
Ondan sonra bütün bu konuşulanları şöyle bir karşısına koysun. Ondan sonra o notlar almıştı ya, oradaki kişileri değiştirsin.
Evet hocam.
Mesela kendisi e, A kişisi, e, karşıdaki kişi de diyelim ki Ayşe.
Hı hı. Evet.
Ayşe ona bir laf etti, bu da kırıldı.
Hı hı.
Bu olayı eğer diyelim ki başka birisi yaşıyor olsaydı, aynı olayı acaba o da kırılır mıydı?
Kırılır mıydı?
Bu gerçekten kırılınabilecek bir şey miydi?
Hımm.
Bir başkası bunu söylese, kendisine anlatsa ya bana böyle böyle dediler diye, ondan sonra bu aynı duyguları, düşünceleri ona yansıtır mıydı? Aynı şeyi mi düşünürdü? Yani bir başkası üzerinden de bir baksın olaya.
Çok iyi.
Çünkü başkası üzerinden bakınca genelde bizim karakterimizden kaynaklı olan defolarımız, karakterimizden kaynaklı olan defolarımız başkası üzerinden baktığımız zaman ortaya çıkmıyor.
Ortaya çıkmış oluyor. Hımm. Başkası üzerinden baktığımızda ortaya çıkmıyor.
Ortaya çıkmıyor. Ee, biraz belki karışık oldu. Şöyle söyleyeyim. Şimdi diyelim ki bir kişi bana bir şekilde davrandı, ben alındım. Sana aynı şekilde davrandığında, sen alındığında sana diyebiliyorum ki ya bunda alınacak bir şey yok, bu kadar kafaya takma.
Hı hı.
Eğer kendi karakterimden kaynaklanan bir şeyse o, bir başkası üzerinden olduğunda ona daha tarafsız yaklaşabiliyorum.
Hı.
Hı hı. Mesela, mesela diyelim ki bir ortama girdim, bir konuşma yaptım, rezil olduğumu düşünüyorum. Hani beceremedim, rezil oldum, batırdım.
Hı hı.
Ama aynı konuşmayı Ahmet yapsaydı sence rezil olmuş muydu diye sorduğumuzda bazen der ki kişi, yok ya rezil olduğu bir şey yok, güzelce konuştu işte. Kendisindeki meseleyi aşamıyor, kendi defolarından kaynaklı.
Hı hı.
Kendisine daha eleştirel yaklaşıyor olabilir, kendisine daha hassas yaklaşıyor, kendisine daha acımasız yaklaşıyor insan.
Bu hepimizde var aslında kendimizi eleştirme huyu. Gerçi hepimizde yok diyebiliriz yani insanlar kendilerini eleştirebilse daha güzel bir yerde olabiliriz, değil mi?
E, evet, evet. Yani bazımızda inkar çok ağır basıyor.
Hı. Hı hı.
Bazımızda e, aşırı eleştirilme, aşırı eleştirme hali, böyle neredeyse acımasızlık, kendini böyle mahvedecek şekilde, e, acı çektirecek, işkence, işkence edecek şekilde e, karakterdeki e, haller değişebiliyor.
Bizi mahvediyor. Hı hı. Hı hı.
Kişinin kendine yaklaşımı. Ama burada bahsettiğim e, insan hani başkası üzerinden düşündüğünde biraz daha objektif bakabiliyor.
Hı hı.
Bunu da deneyimleyebilirse eğer, bakarsa ilk önce onu netleştirecek. Ya bu benim içten kaynaklı bir problemim veya evet e, Ahmet'le ilgili benim bir sorunum var. Ahmet çok e, saygısız biri mesela diyelim, artık sonuç ne çıkarsa e, ona göre bir hareket belirleyecek o zaman.
Evet. Hı hı.
Eğer başkasından kaynaklıysa o zaman ne yapacak? Sınır çizmeye çalışacak. Sınırlarını belirgen, belirginleştirecek.
Hı hı.
Bu şekilde konuşulmasının kendisini rahatsız ettiğini düzgün bir şekilde iletecek. Alay edildiğini düşündüğü anlarda mesela gülümsemeyecek.
Hıı.
Mesela e, buz gibi duracak. O zaman karşı taraf e, bundan bir şey çıkartmaya başlar. Eğer sende bir etkilenme olmuyorsa, eğer sende bir e, hal olmuyorsa, böyle buz gibi duruyorsan veya ne demek istiyorsun bunu anlayamadım gibi bir cevap veriyorsan.
Bunu yapmak da çok zor hocam. Bazı insanlar bunu yapacağını söyler, daha kararlı olacağını söyler. Yine samimiyetten ötürü yine aynı hatalara düşer, sonra pişman olur. Bu döngü hep böyle devam ediyor. Yani, böyle s dediğiniz gibi o kişi karşısında kararlı olacağım, belki de o çevreyi kaybetmeme korkusu kendimizi daha da harap ettiriyor.
Hı hı. Birçok şey olabilir, evet.
Hıı.
Ama bu önerileri eğer uygulayabilirse, eğer uygulayamıyorsa o zaman kendisi buna tabii ki e, alıştırmalarla, çalışmalarla kendini o hale getirmeye uğraşacak.
Hı hı. Hocam bu alınganlık bir insanda ne zaman başlıyor? Yine çocukluğa mı dayanıyor bu şeyler? Böyle aileden ırsî olarak geçen şeyler mi?
Yani şöyle, ırsi demeyelim ama
Bazıları çok patavatsız çünkü bazıları da çok, hani, eee, alıngan oluyor.
Hı hı.
Bu neye göre belirleniyor acaba?
Hı hı.
Yaşadıklarına göredir muhtemel ama.
Ya muhakkak ki yaşadıkları, evet, ırsi demeyelim çünkü o zaman genetik işin içine giriyor.
Hımm.
Ama daha çok bunun hani yetiştirilme tarzı ve yetiştiği ortamla bağlantılı olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, bir kişinin alınganlığı ne demek aslında?
Ne demek?
Aşağılık kompleksi demek.
A, a!
Yani bir şey söylendiği zaman e, alınma kapasitesi yüksekse o zaman aşağılık kompleksi yaşıyor demektir.
Hı hı. Hani, aşağılık kompleksi derken hocam böyle, eee Hı hı.
E, bir kompleks işte, kendini aşağı görme eğiliminde.
Ya. Hı hı.
Ya o beni alaya aldı, o beni işte e, aşağı gördü, kötü gördü, işte beni ezikledi vesaire tarzında.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Çünkü kendisinin de öyle olduğuna içten içe bir inancı, bir korkusu olduğu için kişinin, o zaman kendisiyle mesela dalga geçildiğinde diyelim ki bir şey, bir konu, özgüveni yüksek olan bir kişinin gülüp geçeceği bir şeyde aşağılık kompleksi yaşayan bir kişi ciddi anlamda yaralanabilir.
Hımm. Evet. Hı hı.
Ciddi anlamda sıkıntı yaşayabilir. Ama bu demek değil ki tabii ki insanlar bizimle alay etsin, dalga geçsin, onu söylemiyorum. Onun belli bir hani, e, dozu var.
Hı hı.
O doz aştığı için mi ben rahatsız oluyorum yoksa aslında dozunda da ben fazla mı hassasım? Onu anlamak lazım.
Hımm. Ya, sorunun özeti de o zaten.
Evet.
Cevabın özeti.
İlk önce onu belirleyecek.
Hı hı.
Eğer kendisindeki e, yoğun hassasiyetten kaynaklıysa, kendisi alınganlık yapıyorsa, kendisinin içten gelen bir üzülme ise bu kaynağı, o zaman bunun çaresine bakması gerekecek.
Hı hı.
Kendi oradaki hassasiyetlerini tekrar gözden geçirmesi gerekecek. Bunlarla ilgili kendini geliştirmesi gerekecek. Ama eğer başkasından kaynaklı bir şeyse, hayatında Ahmet diye biri var.
Hı hı.
Ahmet çok dalgacı biri. Ahmet çok saygısız biri ya da daha doğrusu çok saygısızlık yapan biri. Ona haddini bildirmek lazım.
Hı hı.
O zaman ne gerekecek? O zaman sınır koymak gerekecek. Ama şunu söylüyorsa ben sınır koyamıyorum.
Hı.
O zaman hem içten hem dıştan. Çünkü sınır koyamamak da bir problem.
Evet. İşte az önce, ııı, vermek istediğim şey oydu, soru işareti. Yani sınır koyamamak, kaybetme korkusu.
Bu da bir problem. Bu da bir problem. O zaman o kendi tarafında bunu aşmaya uğraşacak, karşı tarafa da sınır koymayı öğrenecek.
Hı hı.
Yani kendini öyle veya böyle geliştirmesi gerekecek bu kişinin.
Bu dinleyicimiz devamında belki de birçok dinleyicimizin sormak istediği soruyu sormuş. Hayaya, edebe, takvaya uygun hareket etmeye çalışıyorum ancak çevremde böyle insanlar pek fazla yok demeyelim de böyle durumlar olunca nasıl karşılık vereceğimi şaşırıyorum.
Tamam.
Bu tür insanlara karşı nasıl karşılık vermeliyim demiş.
Evet. İşte bu tür insanlar derken o insanlardan kaynaklı bir şey olduğunu şu anda e, e, zannederek, düşünerek söylüyor.
Hı hı. Evet.
İlk önce onun belirlenmesi lazım.
Hımm.
Yine aynı yere dönüyoruz. Çünkü o diyor ki yani bu insanlar saygısızca davranıyor, ben ne yapacağım? İlk önce onu bir netleştirmek, bir anlamak lazım.
Bu insanlar saygısız mı yoksa ben mi öyle zannediyorum?
Evet, yoksa sen mi fazla hassassın?
Hımm.
Birincisi bu sorunun cevabı bulunacak. Eğer insanlar gerçekten çok saygısızlarsa o zaman ne olacak? Sınır koymak işte. Sınır koymak edebe, hayaya aykırı bir şey değildir.
Hımm.
Karşı taraf mesela diyelim ki bir kadın
Evet.
bana el uzattı.
Hı hı.
Yani elimi sıkmak için. E şimdi bu namahreme dokunamayacağım için, caiz olmadığı için ben orada bir hareket yapmam lazım. Bu bir sınır koymaktır mesela. Ya şöyle yapacağım, hani bir şey.
He, şimdi daha güzel oldu hocam. Şimdi siz ilk bölümde sınır koy deyince benim aklıma direkt yine hani böyle duvar çek gibi algıladım ama ş Heh, canlan.
Hayır. O, o sizin işte zihninizdeki sınırla ilgili olan e, imaj.
Çok mu alınganım herhalde?
O, <laughs> yok bu öyle de, yani sınır koymanın zorluğu ve büyüklüğüne yönelik belki de bir algınız var.
<chuckles> Evet, tamam.
Ama öyle olmak zorunda değil.
Hımm.
Sınırlar çok zarif bir şekilde de koyulabilir.
Hı hı.
Gerekirse yani önemli olan, yeterli olacak olan şey o sınırı bizim korumamız.
Hı hı.
Sınır böyle illa beton duvar olmak zorunda değil. Güzel güzel telden de onu işleyebilirsin.
Heh. Çiçekli bahçeli de olabilir.
Re- çiçek bahçe de yapabilirsin, renklendirebilirsin. Ama burası benim sınırım kardeşim.
Buradan hani geçmene ben e, izin vermiyorum, hoş karşılamıyorum, bundan memnun olmuyorum. Ha geçip tepinebilirsin, ha bir, belki de bir daha beni göremezsin.
Bunu hissettir.
O da ayrı konu. Evet. Mesela elini uzattı.
Hı hı.
Ben o zaman elimi şöyle, bu edebe ve hayaya aykırı bir davranış değil benim yaptığım.
Evet.
Karşı taraf belki bozuldu, ya elim havada kaldı, şu insanların içinde rezil oldum falan.
Hı hı.
Belki insanlar benim hakkımda ne düşünecek diye ben de daraldım, bunaldım. Ya şuna bak Serhat Bey, işte gelmişiz iki bin yirmi beşe, şu yaptığı hareketlere bak falan.
Evet.
Ama benim bunu yapmam lazım. Yapmıyorsam eğer, yapamıyorsam bu benden kaynaklı bir sorun. Karşı tarafla ilgili bir konu değil. İlk önce benim kendimi düşünmem lazım.
Yani sınırlar sana değer katacak kendine.
Sınırsız bir şey düşünülemez bu hayatta.
Evet. Ya mutlaka her alan, evet.
Her şeyin bir sınırı var. Ülkelerin sınırı var, hayvanların sınırı var, yani deri olarak.
Hı hı.
Bakın bu derimiz aslında bizim sınırımız.
Hı hı.
Hücrelerin sınırı var. Yaşayan her şeyin, var olan her şeyin, Allah-u Teala istisna, o mekandan münezzeh, zamandan münezzeh. Ama bizler hep zamanla sınırlanmışız, bir yapıyla sınırlanmışız, bir vakitle sınırlanmışız. Her şeyimizin bir sınırı var.
Evet. Eyvallah.
Biz o sınırı e, koruyamıyorsak, o sınıra göre yaşayamıyorsak o zaman zaten problemler yaşıyoruz. O zaman problemler yaşıyoruz.
Hı hı.
İnsanlarla ilişkilerde tamamen sınır problemleridir. Tamamen sınırdır. Sınırı ne kadar çizebiliyoruz, ne kadar çekebiliyoruz, kendimizi de ne kadar sınırlayabiliyoruz. Bu da çok önemli bir beceridir Ercan Bey. Yani kendi duygularımı, kendi düşüncelerimi, kendi isteklerimi de sınırlamam lazım.
Yani şu an Tabii, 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 tabii. Çağın problemi gibi bir şey bu sınırlamak şu an fark ettiğim kadarıyla.
Aynen öyle. Hani zaten çağın problemi narsisizm, narsisizm de tamamen sınır problemleridir. Çağımızın problemleri kişilik bozuklukları tamamen sınır problemleridir. Çağımızın e, problemleri Beni İsrail sınır tanıyamayan e, şımarık bir devlettir.
Evet. Aynı ben.
Sınırsızlık çok büyük bir problemdir. Bakın mesela Gazze e, sınırlarını koruyamıyor. Sen sınırlarını koruyamazsan mahvolmaya mahkum oluyorsun ne yazık ki. Hep sınırlar. Sınırlar hayatı yaşanabilecek hale getirir. O sınırlar olacak.
Hı hı.
Onun sınırlar dahilinde hayat güzel olur.
İnşallah.
Huzurlu olur, mutlu olur inşallahurrahman.
Ya soruyu görünce çok karışık geldi bana ama tek kelimeyle özetlediniz. Allah razı olsun.
Evet.
Sınır muhteşemdi cevap.
Sınırları korumak. Evet, inşallah.
Cevap muhteşemdi.